Hepiniz Hepinize tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir Tycoon oyununda daha karşınızdayım arkadaşlar. Eren boş ses çıkarma abi. Bu Tycoon oyununu biz de bilmiyoruz. Eren salak salak ses çıkarma Eren.
Video geçmeden için lütfen.
Bilmiyoruz bu. Ee, aa, sanırım hava ne açacağız oğlum biz buraya ya?
Bilmiyorum hatta. Ben de daha niye girmedi?
Oğlum bu güzel oyuna benziyor yalnız arkadaşlar. Önüm bu yol yol falan. Oo, güzel ha, vallahi güzel. Bak Tycoon oyunlarını severim.
Aa, ben daha oyuna girmedi.
Ha bizim yetmiş lira paramız vardı, ben unuttum, seksen beş lira koyayım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Aa, ben niye oyuna giremedim lan?
girer. Eren'le karşı karşıya gelemeyebiliriz. Bilmiyorum. Bugün bölümde Eren olmaya da bilir.
Hatta olacak.
Evet, olmayacak çünkü adalar ayrı. Gördüğünüz gibi adalar ayrı.
E bu oyuna girmiştik abi. Girdik de abi.
Bu oyun değil ya. <clears throat> Sesim kısıldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu müziği nereden kapatıyoruz ya? Şuradan mı? Tamam. Tamam.
Abi daha girmedi bende.
Girer, merak etme. Şu iki yüz T L'yi de koyalım.
Girmez girmez, ben çıkıyorum baba.
Evet, oyun group. Eren olamayacak bu bölümde.
Gene ben bir alacağım.
Biz gezeceğiz sadece. Yani biz olacağız.
Bir çıkacağız.
Biz bize kaldık. Hadi bakalım. İndirin donlar. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse e, biz şimdi oyunumuza odaklanalım. Gördüğünüz gibi böyle paramız her bu kasiyerlerden koyduğumuzda artıyor. Evi her büyüttüğümüzde fazla fazla paralar veriyor. Biz de bakın bu paraları harcıyoruz çatır çutur. Bu ne? yüz yirmi beş, tamam, hemen alayım. Gördüğünüz gibi bunun, oraya ne koyduk? Ha, atrop. Atro gibi oldu lan bu. <laughs> Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yirmi beş, seksen beş, yüzlerde falan hep geziyor ya. Çok pahalı ama yine de geçmeye çalışacağız. Önce dışarıyı bitirmeyeceğim. İlk içeriği bitirip sonra dışarıya geçeriz. Ee, böyle hemen şöyle seksen beş duvarımızı koyalım. yüz yirmi beş koyalım. Bu ne lan? yüz on'a var. yüz yirmi beşe var. Ee, Roblox H D kanalını yazıp bizi YouTube'da bulup bir de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 bizi mahcup etmiş olursunuz. Yani yaparsanız onlara mahcup oluruz. Yapmazsanız ben de bilmiyorum. İsteyen yapsın, isteyen yapmasın. Umurumda değil.
Yani baktığınız videolar güzel. Takip edip beğenebilirsiniz. Baktığınız videolar kötü. Boş ver, takip etmeyin deyip geçebilirsiniz. Yani ona takılmıyorum ben fazla. Ama yine de siz bir takip edin. Bildirimler açıp bir de kanala abone olun. Onlar bana yeter bro.
Abi oyundan çıksana. Videoyu durdursana be.
Arkadaşlar ne olduğunu ben de bilmiyorum ama Eren çıkmayı istiyor ama çıkmayacağım. Bu Tycoon'u bugün burada bitireceğiz.
Videoyu bir durdur, bir durdur o zaman. Durdur.
Ne var bro, anlamadım ki.
Durdur bir şey.
Eren bir şey söyleyecekmiş. Şimdi beş dakikalık videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar hoşçakalın.
Abi onu da...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen başladık. Ee, bu arada Cimrilik Part üçü çektik. Şu an yedekte duruyor. Onu yayınlamayı bekliyoruz. Bugün o yayınlanmayacak. Part ikiyi yayınlayacağız bugün. üçü de yarın.
E, para yeri nerede abi? Hani?
dört yüz aman çatır çatır koyduk ha. Vallahi bak çatır çatır. Kapat şunu ya. Panda mı deneyeceğiz? <laughs> Açma video. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen paramız çok artıyor lan hızlı hızlı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arkadaşlar up.
Ana oğlum bak bu çok genişledi ha. Sıçar arkadaşlar ağzımıza burası bak.
Abi up. Up abi.
Bu video on dakika değil on beş dakika yapacağım bu videoyu. Elim terliyor lan. dört yüz T L ne olabilir acaba? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen böyle çatır çutur koyduk. Onu niye koymadım? Ha, yetmiş beş T L. Böyle duvarları yerleştirdik arkadaşlar. Ee, üç yüze dört yüze var, onları da alacağız, merak etmeyin. üç yüzde alıyorum hemen. Neye bağırdığımı söylerseniz şu anda bir bokluk çıktı herhalde mikrofonda, bilmiyorum, mikrofon kapanmış haberim yoktur, açayım. Açtım. Ana çıkacak. Oo üç bine var lan. üç bini sonra alırız. Şöyle hemen paramızı lap diye bir şey lap diye kaçalım. Lap kaçalım. Kaç. Sürekli de çekmeye gerek yok. Diyeceğim arkadaşlar. He, arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun. Hoşçakalın. Ve videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Kapatacağım zannettiniz değil mi lan videoyu? Ama öyle bir şey yapar mıyım? Takipçilerimin yüzüne video kapatır mıyım Eren?
Ne?
Takipçilerimin yüzüne video kapatır mıyım ben? Tablet dondu lan az önce. Biz o kadar şerefsiz parayı bulunca değişen bir insan değiliz. Bakın dört yüz T dört yüz T L bunu mu lan? Bu ne? Aa, kostüm değişebiliyorum lan.
Kostüm değişimi.
Bence karakterin aynı kalsın.
Şu P U B G'deki şeye benziyor ama.
Hmm.
Donları gezelim. Boş ver donları. Ya kalsın ya, istemiyorum bu. Nasıl çıkacağız lan? Heh.
Bizim karakterimiz daha güzel.
Ana niye dondu lan? Tablet dondu ha. Her şey olmuş. Dur şuradan çık yapıyormuşuz, haberim yok. Hı. Oldu. Karakter ama çok güzel koşuyor lan. dokuz yüz on alacağım bu arada. Ee, çöp kovası falan var işte böyle. Gördüğünüz gibi havalimanı mı olsa gerek diyeceğim burası. Havalimanına da benziyor, bakalım bir. Fazla büyülmüyor. Anlamadım. Dur bir dışarı çıkalım. Evet fazla büyümüyor. Evet havalimanı. Şimdi dur bir şuraya paramız var. Ben dokuz yüz. Ben nerede oldu o? Şuradan gidelim. Niye gidelim? Ha burası ters doğru buradan. Bakın gidiyoruz.
Yürüsem daha hızlıyım lan bundan.
Gerçek ama <laughs> bir şey olmaz. dokuz yüze kazık yedik. Bak arkadaşlar kazık mazık yemedik. Kazığı aptallar yer. Biz aptal mıyız? Evet. Çünkü part birde kazık yedik. <laughs> Cimrilikte mi? Evet desene lan.
He.
He. Çocuğa zorla evet dedirtiyor diyecekler sonra ya. Bunlar ne lan? Ha, Roblox. Ablam çay kahve bekliyorsan hiç bekleme, vermezler burada. Gördüğünüz gibi çay kahve bekliyorlar ama vermeyiz burada arkadaşlar kimseye. Kim bedava çay veriyor ya, değil mi? Değil mi?
He he he.
Şimdi e, paramız üç K olsun, videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir K yaptım. Şu an bir K yaptım. Para gittikçe artıyor, ben de anlamadım. bir K'yız şu anda ve ben şurayı bitireyim ya. İnşallah biter, fazla vermem inşallah. Abi, aa bitmedi lan bir K. Ucuzmuş lan o zaman burası. Dedik ya ucuz anasını satayım, hemen bitti. Görüyor musunuz? Hemen dört yüz kaldı. Buraya duvar çekmenin anlamı ne de bin altı yüze ne var burada Allah aşkına ya. Ama alacağım. Evet alacağım. Parayı biriktirelim, alacağım. Bu arada bin altı yüzlü alayım ben ya. Gerçek. bin altı yüz olacak. Bekleyin.
Şöyle hemen altı yüz lira olsun. Şurası altı yüz olunca video kaydını başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bin altı yüz demiştim ve şu andan bin altı yüz oldu. Parayı hiçbir yere vermeden direktmen bin altı yüz de alacağım. Bakalım ne gelecek. Buraya da aynısından koydu. Abi biz niye kazıkıyoruz lan sürekli? Şuradan geçiliyor mu? Bir dakika ya.
Çünkü biz malız.
Aa, geçilmiyor. Sıfır T L. Ve sürekli böyle kazıklıyoruz. Anlamadım ki. Burası neresi ya? Bura nereye? Oyun boş ya. Allah. Neyse ee, bu bölüm burada bitmezmiş gibi geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar Robux yüklememizi istiyorsanız ya like atıp abone olun. Robux yükleriz diğer bölümde. Diğer başka bir seride tabii ki.
Evet başka. Bu iki katlı sanırım da buraya koyduk çünkü.
Bunu
İki katlı oğlum bu.
evet Angus. Beynini sikeyim senin.
Küfür etme videolarımızda.
Ne oluyor? Küfür yiyince ne oluyor? Küfür edince ne oluyor?
Şunu buraya koy. Şunu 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 şuraya. Şunu şuraya. Birader burası ebesinin iki dışarı yapacağız bir de ya.
Arkadaşlar abim diyor ki hesabı tekrar geldi abim. Tekrar aldı hesabı.
Hangisi?
Bu hesap var ya, YouTube hesabı. Tekrar aldın ya abi hesabı.
Hangisi? P U B G.
Ay abi deli ettik ya. Bu YouTube kanalımız işte.
P U B G. Oğlum hesap bizimdeki zaten. Aa, üç bin beş yüz araç koyuyoruz.
Abi bizim bu neydi çekiyoruz biz bu kanalın ismi ne?
Roblox H D.
Hesabı sen bana vermemiş miydin?
He arkadaşlar doğru, Eren'e vermiş.
Tekrar geldi arkadaşlar. Hesabı tekrar aldı piç.
Geri verdim. Aldım. <laughs> Dedim bak Eren çekemez. Zaten konuşmaya bile utanıyor çocuk. Kendisine bir telefondan kanal açtık. Video çekmiyor. Çekmiyor arkadaşlar. Çocuğa diyorum lan gel ben de Tycoon videoları çek diyorum. Ben kayıttayken diyorum gelmiyor. Neyse on iki dakika olmuş, biz bin T L'li şuralara hemen bitirelim. Bitirebildiğimiz kadar bitireceğiz. Bitiremediğimiz kalacak arkadaşlar. Şöyle hemen şunu ekleyelim yani. Ana! Bakta kaldım ya.
Hile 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 kesin hile.
Neyse bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu ne? Aa, ineceğim de birader inemiyorum ki.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kapatalım biz burada videoyu. Kapat abi.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha bir sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Roblox işte kanalından da o bil butonunu açın. Eren'in kanalı açıklamalı olacak. Ona gidebilirsiniz. Bye bye.
Koy lan açıklamaya.
Bye bye.